İyi misin baba?
Ben yatayım artık, elim ayağım tutmuyor. Çorba da kalkınca artık.
Tabii Emin amca, sen geç yat.
Gel.
Ha. Ya. Şunlar da. Şey oldu.
Geç babacığım.
İki tane arka arkaya artık.
Sizin için yapabileceğim bir şey var mı Büşra Hanım?
Artık yok.
Peki Begüm Hanım size herhangi bir şey söyledi mi? Bir isim ya da gideceği yere dair bir şey.
Yok, bir şey söylemedi. Mesaj geldi, sonra da çıktı.
Kim atmış mesajı?
Bilmiyoruz. Hatta Vedat Bey yalnız gitmemesi için ikna etmeye çalıştı ama.
Niye istemedi yalnız başına gitmesini? Mesajı atanın kim olduğunu biliyor muydu Vedat Bey?
Yok, hayır, o da bilmiyor. Begüm Hanım için endişelenmiş olmalı. Bu aralar kötü şeyler oldu da.
Kötü şeyler derken düşmanlarım vardı Begüm Hanım.
Begüm Hanım, laflarına dikkat et. Altında kalırsın yoksa. Senin karşında Hacı Selahattin var. Ha, bugüne kadar bayansın dedim.
Öf.
Sustum. Gayri susmam, haberin olsun. Ben olmasam orası bir dakika ayakta kalmaz. Bir dakika. Sen bana mecbursun.
Ben sana mecbur muyum? Ha? <laughs> Sana mecbur muyum?
Bak, bak, bak. Bırak, bırakın şerefsiz.
O çok sevdiğim karını bile alacağım elimden.
Tutun, tutun. İlhan Bey, İlhan Bey.
Öldürürüm.
İlhan Bey.
Seni öldürürüm. Sen benim kim olduğumu unutmuşsun. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim.
Yeter. Ne oldu? Ağır mı geldi gerçekleri duymak? Hı? Büşra, sen İlhan'ın elde edemediği oyuncağısın. Seninle oynayacak, hevesini alacak, sonra da seni bırakacak. Ben senin için çok üzülüyorum.
Bizimle uğraşma. Yemin ederim öldürürüm seni. Öldürürüm.
Eğer tek bir yanlışını görürsen o adamlardan beter ederim seni. Mezarını bile bulamazlar.
Peki başka bir şey?
Ne var lan?
Abi Çöpköy'e polisler geliyor.
Ne demek polisler? Ne? Hacım polisler.
Siz gidin. Ben burada kalıyorum. Ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Eyvallah hacım. Aç Serkan.